Tiz bir sesi var ama güçlü bir sesi var. Ee, yeterli. Çok ben zaten korna kullanmayı seven birisi değilim. Bakın şu an araçta arka arkaya yanaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sensörler bu şekilde. Görüşte bu şekilde gördüğünüz gibi. E, motora çok fazla yaklaştığım zaman bazen araç kendisi duruyor ama <laughs> şimdi niye durmadı onu anlamadım. Ayağım frende olduğu için sanırım. Frende olmasaydı e, otomatik araç kendini durduracaktı. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere yaklaşık altı ay önce almış olduğum e, iki bin yirmi dört model Skoda Fabia Premium model aracımı e, tanıtmaya çalışacağım. Yalnız bu bir teknik tanıtım olmayacak. Tamamen e, altı aylık kullanımla ilgili, e, araçla ilgili e, kendi deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu konuda çok fazla zaten video var. Teknik konuları o videolardan zaten görürsünüz. Ben sadece e, araçtaki benim gibi düz kullanıcıların e, ilgisini çeken, çekmeyen, beğendiği, beğenmediği kısımlarını size kısaca e, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle aracımız e, bir motor yüz on beş üç silindir yüz on beş e, beygir gücünde. Şimdiye kadarki performansından oldukça fazlasıyla memnunum. Aracımız e, anahtarsız açma kapama özelliğine sahip. Şimdi hemen onu göstermiş olayım. Önce bir kapatayım bakın. Şuradan anahtarsız kapatabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şimdi geldik aracımıza. Anahtarsız aracımızı açtık. Aracımıza bindik. Anahtar cebimizde. Düğmeye bastık ve çalıştırdık aracımızı. Aracımız otomatik vites arkadaşlar. yedi ileri bir geri. Şu an park konumunda gördüğünüz gibi. Şöyle aracımızı geri vitese aldık. Aynı zamanda size geri görüş sensörünü de buradan göstermiş olayım. Şu sol kısımdaki şu işaretler olduğu için ekran daraldı aslında. Ekranın şu an üçte ikisi ancak var. Bu tam ekran olduğu zaman daha da e, iyi bir görüntü elde edebiliyoruz. Şimdi vitesten başlamıştık ya tanıtmaya arkadaşlar. Ee, park, boş, park, geri vites, boş ve normal ileri vites bölümü. Spor modunu alma seçeneği de var. Giderken hareket halinde de bunu yapabiliyorsunuz. Şöyle bir tık yaptığınız zaman bakın araç S bir moduna geçti. Gördünüz mü? Şimdi tekrar bir tık yapıyorum. Normal moda geçti tekrar. Yani aracın seri bir şekilde hareket etmesini istiyorsanız Dediğim gibi buradan hemen bir tık şöyle yaptığınız zaman hareket halinde, özellikle ben bunu e, otoyollarda veya uzun yollarda kamyon ve e, tırları falan sollarken çok kullanıyorum. Çünkü diğer şekilde ivmelenmesi daha düşük arabanın. Yani şehir içinde D modu evet çok kullanışlı, gerçekten çok kontrollü ama uzun yolda da ihtiyaç olduğu zaman hemen bir tık yapıp bunu S moduna almanız müthiş bir rahatlık sağlıyor. Onu belirteyim. Yine aracınızı manuel moda şu sağ yaptığınız zaman bakın şurada gösterecektir. Manuel moda almış oluyorsunuz. Ee, manuel modda da şu ileri geri hareket ederek artı eksi aracınızı hareket ettirebiliyorsunuz. Manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği de var. Tekrar normal moda aldık. Otomatik moda aldık yani. Arkadaşlar hemen e, hazır vites kolunun oradayken oradaki düğmeleri de bir göstermeye çalışayım size. Şurada mod yazan bir düğme var gördünüz. Bakın şu düğmeye bastığımız zaman ekranımızda e, modları görüyoruz. Normalde her zaman normal modu kullanıyorum ben. Ama şurada Eco modunu alabilirsiniz. Şuradan spor modunu alabilirsiniz. Şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ben genelde normal modda kullanıyorum. Eco modda çok fazla kullanmadım. Aracın birden hızlanmasını istersem az önce söylediğim gibi özellikle otobanlarda ve uzun yollarda da spor modunu tercih ediyorum bazen. Şu düğme arkadaşlar bakın start stop düğmesi. O düğmeye bastığınız zaman start stop sistemini start stop sistemini devre dışı bırakmış oluyorsunuz. Ben genelde devre dışı bırakıyorum. Ben öyle çok aracın e, ikide bir bir çalıştır bir durdur, bir çalıştır bir durdur. Özellikle kırmızı ışıklarda çok hoşuma gitmiyor. Onun için ben araca biner binmez bu start stop'u devre dışı bırakıyorum. O şekilde kullanmak daha hoşuma gidiyor. Şu kilit sistemi e, siz bunu aktif etmediğiniz sürece dışarıdan aracı açamıyorlar. Bu da bence gayet güzel bir sistem. Her zaman otomatik olarak kilitli oluyor bu. Bakın şurada park destek sistemi diye bir düğme var. Bu düğmeyi açtığınız zaman sanırım park esnafının esnasında şu etraftaki sensörler size uyarı veriyor. Öyle bir faydası var. Zaten geri vitese attığınız zaman şimdi göreceksiniz. Otomatikman zaten e, geri sensörü devreye giriyor. Bu şekilde de bir görüntü veriyor. Onu da geçelim. Hemen boşalalım, burayı kapatalım. Burada başka düğmemiz kalmadı. Ee, klima sistemimiz son derece basit e, ve sade. Ben bu tür araçları çok seviyorum bu anlamda. Öyle çok fazla düğmeli araçları hiç sevmem. Hmm, o bakımdan çok aracı tercih etmem sebeplerinden bir tanesi de bu sade bir araç olması. Klimayı açtık bakın. İki taraflı kontrol edebiliyorsunuz. Sağ ve solu ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Şu an klimayı açtık. Menüye bastığımız zaman şu ekrandan da klima ayarlarını kontrol edebiliyoruz. Bakın şurada gördünüz. Düşürelim biraz. Biraz daha hafifletelim.
Hem şuradan manuel olarak yapabiliyoruz hem de ekran üzerinden otomatik olarak o ayarları yapabiliyoruz. Kullanımı çok kolay, çok da basit. Şuradan da yine bakın bu şekilde de artırıp eksiltebiliyoruz derecesini. Fan, fan derecesini tabii ki. Derecelerini zaten şuradan artırıyoruz da. Şu off yazan yerden de klimayı kapatıyoruz. Son derece basit bir sistem var. Aracın ekran tanıtımına gelmeden önce genel şu konsol görünümüne de bir bakalım arkadaşlar. Şu iki tarafta Fabia logosu koymuşlar, yazısı koymuşlar. Gayet de şık duruyor bence. Şu konsol biraz sert plastikten, yani tabii ki yumuşak olması tercih edilebilirdi. Eleştirecek bir yeri varsa bu eleştirilebilir bence. Ben şu ekranın konumlanmasını çok beğendim. Niye? Ben de biraz küçük de olsa simetri hastalığı vardır. Bak gördüğünüz gibi gayet konsola uyumlu bir şekilde oturtmuşlar. Gayet de güzel olmuş bence. Şu kumaş gayet kaliteli duruyor. Bakın gayet de güzel duruyor. Çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Şu menfezler, çıkışlar bir sağda bir solda koymuşlar. Şu şekilde klimanın. Ee, şurada far düğmemiz var. Her zaman otomatikte ben kullanıyorum zaten. Otomatik olarak o kendisini ayarlayabiliyor. Burada e, hız sabitleme yapabiliyorsunuz ama ben hiç kullanmadım onu. Bu klasik her araçta olduğu gibi gördüğünüz gibi ön silecekleri çalıştırıyor. İleri ittirirseniz de arka sileceği çalıştırıyoruz. Onları hiç anlatmaya bile gerek yok. Şuradan e, ekranınızı seçebiliyorsunuz. Bakın şu düğmelerle her bastığınızda farklı bir ekran göstergesi karşınıza çıkıyor. Ben genelde şunu yine sade olan tercih ediyorum. Ee, burada anlık başlangıçtan itibaren ortalama yakıt tüketimi gösteriyor ama bu o ana kadar tüketilen benzini göstermiyor. Bundan sonraki kullanımlarda tahmini tüketimi gösteriyor arkadaşlar. Orada kafanız karışmasın. Şu an araç hareket halinde olmadığı için mesela yirmi yedi, yüz kilometre yirmi yedi çok yüksek bir rakam gösteriyor. Siz bunu şimdi yola çıktığınız zaman e, bu rakam birden düşecektir. Ama hareket etmediğiniz sürece bu rakam gittikçe artacaktır. Çünkü duruyorsunuz, ilerlemiyorsunuz ve durduğunuz sürece yakıt tüketimine devam ediyor ve sürekli artıyor orası. Yani bu gelecekteki tüketimi gösteriyor. Ee, uzun yollarda e, yani doksan, yüz, yüz onla giderseniz o tüketim beşlere kadar düşüyor. Hatta dört nokta sekiz bile gördüğüm oldu. Şehir içinde de ortalama bir yedilerde falan devam ediyor ortalama tüketim. Tabii nerede nasıl kullandığınızda, ne kadar kırmızı ışıkta durduğunuzla da alakalı bir durum o. Yine direksiyonda olan şeylerden bir tanesi, bakın şuradan e, radyonun sesini artırıp eksiltebiliyorsunuz. E, biz telife takılmamak için tabii bu sesi açmıyorum radyonun. Şuradan ileri geri radyoları değiştirebiliyoruz. Şimdi bu bölgeden kopmadan hemen şuralarda göstereyim arkadaşlar size. Şurada e, çıkartılabilir bir küllük, bir artık bardak koyma yeri olan şu şekilde bir aparat. Gayet güzel, şık. Çıkartılabilir olması da temizlik açısından gayet güzel. Şurada sabit bir kol dayama e, aparatı var ama bu ileri geri gitmiyor. Bu sabit. Yani bu yine eleştirilebilecek taraflardan bir tanesi. Ya bu segment bir araç için, B segment bir araç için gayet bence güzel, şık bir e, tasarım diye düşünüyorum ben. Benim hoşuma gitti. Ama tabii ileri geri gitmiş olsa daha fonksiyonel olabilirdi. Şurada bir gözü var şöyle. E, yeterli mi? Yeterli. E, arabanın bakın kapılarının iç dizaynlarını şu şekilde göstereyim. Krom kaplama bakın tutacakları var. Her iki kapının iç kısmında da şu şekilde cepler var. Oldukça geniş. O bölüme de oldukça fazla eşya koyabilirsiniz. Bakın sol şoför mahallindeki kapının dizaynı da bu şekilde. Bunlar da gayet şık. Ben bunları da beğenmiştim. Zaten beğendiğim için bu arabayı aldım biliyorsunuz. <laughs> Şu otomatik camlar. Bunlar da gayet kullanışlı. İlk başta bir tık sertmiş gibi gelmişti bana bunlar ama alışınca gayet rahat, güzel. Hmm. Başka iç kısımdan size tanıtmam gereken neler var dersem, e, kararan iç dikiz aynası var. Gayet yeterli. Benim açımdan söylüyorum. L E D aydınlatmalar hem bu ön kısımda, bir de bakın şurada var. Ee, akşam oldukça güzel ışık veriyor bu. Eğer fırsatım olursa bir akşam ışıklandırmayı da çekebilirim. Şurada bir göz koyma yeri var. Gayet güzel. Şunlar kendiliğinden açılıp kapanabilir. Dört kapının üzerinde de aynı şekilde var. Sadece bakın şurada ben iki bin bir model Golf kullanıyordum bunu almadan önce. Burada ayrıca onlarda ışıklandırma vardı iki bin bir model olmasına rağmen bunda yok. Bu bir eksi olabilir ama önemli mi? Değil benim için. Yeter ki bu tür şeylerden e, tasarruf edilmiş olsun. E, bakın hemen vites kolunun şu ön tarafında iki tane e, U S B girişi var bu bölümde. Onu az önce atlamıştım. E, Dokunmatik multimedya sistemi var şu şekilde. Şöyle menüsüne bir girelim. Menüde neler var bakalım. İlk başta radyo var. Ee, radyoları siz kendiniz hafıza listesine alabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Şurada istasyon listesi var. Ee, oradan istediğinizi geçebilirsiniz. Çok ayrıntıya girmiyorum burada. Şu menüden devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada telefon özelliğini bir açalım. Bakın. Ee, burada e, istediğiniz kişileri favorilerinize alabiliyorsunuz seri aramak açısından. Şuraya bakın, bir defa bastığınız zaman ev ara.
Tamam, evi arıyorum.
Evet. Üçüncü sırada şöyle araç diye bir menümüz var. Araç durumunu gösteriyor. Ee, çok kullandığım bir yer değil. Şurada ayarları bir tıklayayım ne çıkacak. Lastikler, ışık, park manevra, ambiyans aydınlatması, ayna silecekler falan filan bir sürü ayarlar var. Geçtim bunu. Tekrar menüye devam ediyorum. Yine burada ses. Bunu da geçiyorum. Bu da çok önemli. Kullandığımız bir şey değil. İşte medya sanırım U S B falanla buna bazı bağlantılar yapabiliyorsunuz. Bunu da ben çok kullanmadım. Onu da geçtim şimdi arkadaşlar. Bilenler zaten bilecektir. Android Auto diye bir kısmı var. Navigasyon bu kısım arkadaşlar. Bakın şuradan da aynı yeri açabiliyoruz. Aynı şey. Ee, yine gitmek istediğimiz yeri şuradaki mikrofona basıp konak.
Tamam, konak. Hadi gidelim.
Güneybatı yönünde ilerleyin.
Bu şekilde navigasyonu başlatıyoruz. Şuradan navigasyonu küçültüp büyütebiliyoruz. Ee, navigasyonu gayet güzel, kullanışlı.
Güneybatı yönünde ilerleyin.
Hemen buradan da çıkalım. Nereye geldik? Android geçtik. Asistanlar kısmına gelelim. Bakın şurada yorgunluk uyarı sistemi var. Bu etkin. Ee, onun ben daha önce düşük ayardaymış. Orta ve yüksek ayarlarda varmış. Ee, belli bir mesafeden sonra sizi uyarıyor. Ama orta ve yüksek ayarda e, nasıl bir etki veriyor onu henüz deneyimlemedim ben de, bilmiyorum. Şimdi ortaya aldım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakın şurada şerit takip sistemi var. Şu an etkin. Ee, ama bu şerit takip sistemi her zaman kullanışlı mı derseniz bazı yerler sizi zorlayabiliyor. Özellikle ben aracı ilk aldığımda e, sıkıntı bile yaşadım diyebilirim. Çünkü özellikle şehir içinde araç sizi sürekli şeritte kalmaya zorluyor. Ancak şimdi sağdaki soldaki araçlar da kendi şeridinden gitmediği zaman siz bu sefer onların üzerine üzerine gitmek durumunda kalıyorsunuz. Veya işte sola sapacaksınız, sola sapamıyorsunuz, sağa sapamıyorsunuz. Yani sapıyorsunuz da biraz direksiyon sizi epeyce zorluyor.
E, ama her şerit değiştirdiğinizde sinyali açarsanız o takip devre dışı kalıyor ve e, şeridinizi rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Ben Allah'tan ki e, sürekli sinyal verdiğim için her şerit değiştirdiğim benim için bu zor olmuyor. Ama sizin sinyal kullanma alışkanlığınız yoksa o zaman bu şerit takip sistemi özel şehir içinde sizi oldukça zorlayacaktır. Ben de genelde e, şehir içinde bu bazen e, şerit takip sistemini devre dışı bırakabiliyorum. Ama uzun yollarda özellikle otobanda oldukça faydalı. Herhangi bir uyku durumunda veya herhangi bir şekilde şeritten çıkma durumunuzda e, araç sizi otomatikman şeridinizde bırakıyor. O bakımdan uzun yollarda, otobanda özellikle çok e, tavsiye ederim. Güzel bir sistem diyebilirim. Başka orada ne vardı? Şurada yine ne varmış? Acil frenleme asistanı. İkisi de etkin. Ee, bu aracın özellikleri arasında arkadaşlar yaya algılama sistemi var ve onu hiç denk gelmedi ama e, yaya yaklaştığınız zaman otomatikman e, araç kendisini frenliyor. Birkaç defa ben şurada aracı park ederken e, geri geri giderken de e, benzer şeyi yaşadım. E, mesela benim arkada motosikletim vardı. Ona biraz yaklaştığım zaman bazı durumlarda aracın otomatik e, durduğunu gördüm. E, bence o da güzel bir özellik. Onu da geçiyoruz. Unuttuğum şeyler mutlaka olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi ben teknik detaylar çok bilen birisi değilim. Az önce klimayı anlatırken buraya zaten girmiştik. Ha, şimdi klimayı açınca bakın buradaki ekranı ve özelliklerini tam görmüş oluruz. Devam ediyorum. Kılavuzlar diye bir bölüm var. Kullanım göstergeler demiş, menü demiş. Bunlara da girmiyorum arkadaşlar. Çok vakit kaybetmemek için bir sürü özelliği var. Geçtim orayı. Yasal bilgiler demiş. Buna da girmiyorum. Skoda ile ilgili yasal bilgilerden bahsediyor. Şurada ayarlar. Genel olarak işte ekran, saat, dil ayarları, klavye ayarları, bildirimler, Wi-Fi, e, fabrika ayarlarının sıfırlama olayı var. Bunda daha çok anlatacağımız bir şey yok. Multimedya ekranımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet basit ve kullanışlı diyebilirim. Şu koltuk ayarlarından bahsedelim. Az önce bahsetmiştim. Ee, kumaşlar gayet kaliteli duruyor. Gayet de güzel. E, desenler de hoş. Sevdim. Ee, onun yanında bakın şuradan koltuğu alçaltıp yükseltebiliyorsunuz boyunuza göre. Şuradan şu arka kısmını öne arkaya, zaten klasik bu her araçta var. Ama burada ekstra bir de bel destek sistemi var. Bakın şöyle görüyorsunuz.
Şunu öne çektiğiniz zaman burası biraz daha öne gelip şu belinize biraz daha destek oluyor. Ee, çok bir etkisi var mı? Yok ama yine de e, bir faydası var diye düşünüyorum bunu bu şekilde. Yine bu araçta e, bu Skoda'ların önemli özellik bir tanesi bakın. Şöyle bir şemsiye bölümü var. Bunu sulu bile bıraksanız şu aşağıdan e, suyunu akıtma yeri de var diye biliyorum. Anahtarsız açma kapama özelliği var diyorduk ya şimdi. Anahtarsız aracı kapattık. Dikiz aynalar otomatikman kapanıyor arkadaşlar bu şekilde. Bu da gayet güzel bu araç için. Şimdi tekrar aracı açtık. Tekrar dikiz aynalarımız açıldı. İşte lastikmiş, jantmış falan bu kısımlara girmiyorum. Az önce zaten detaylı bir şekilde dış görüntüsünü de çektim e, aracın. Size <laughs> arka bölümü doldu benim balık malzemeleri falan çokça var. Ee, bu araçta yine hoşuma giden özelliklerden bir tanesi bakın. Şurada, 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 şuralarda çok fazla böyle e, sabitleme üniteleri var. Yani o amaçlı mıdır nedir bilmiyorum ama sanırım o amaçlı. E, bakın yine şurada bir eşya falan koyduğunuz zaman e, hatta şurada bakın gördüğünüz gibi. Yani eşyalarınızı hem asabileceğiniz hem sabitleyebileceğiniz çok fazla bölüm var. Şu şöyle bir şey bakın, şöyle açma kapımı. Şurada bir tane e, cep var. Yine bakın şu şekilde. Ben buraya elime ne geçtiyse attım açıkçası. <laughs> Bir önceki aracım ben yine yedek lastik olmadan yıllarca kullandığım için, epey de stres yaşadığım için benim için çok önemli bir <laughs> özellik olan yedek lastik kısmını göstereceğim. Ee, şu an artık birçok araçta yok bildiğim kadarıyla. Varsa da ücret karşılığında yedek lastik koyuyorlar diye biliyorum. Bakın şu alt bölmede şöyle bir yedek lastiğimiz de var. Bu da gayet güzel bir ayrıntı olmuş. Şimdi diyecekler ki Allah Allah neresi ayrıntı falan <laughs> diyeceksiniz de ben kendim yıllarca dediğim gibi <coughs> yedek lastik olmadan arabaya bindiğim için benim için ciddi bir stres oluyordu arkadaşlar. O yüzden benim için önemli bu kısmı. Ben yıllarca yedek lastik olmadan araç kullandığım için ben onu görünce acayip sevindim, açık söyleyeyim yani. Belki sizin için çok önemli bir ayrıntı değildi ama o şu şekilde depo kapağını açabiliyorsunuz. Ama tabii anahtar yine yakınında olması lazım. Yanında değilseniz. Hemen şurasında bir tane buz ve kar kürüme aparatı şurasına yerleştirmişler.
Şunu çıkartmıyorum. Ee, bu şekilde bir de kapak koymuşlar. Şuraya da o kapağı tutturabiliyorsunuz. Benzinciler onu yapıyor zaten. Bu da gayet şık bence. Gayet güzel olmuş. Bunu da geçelim. Anlatmadığım, anlatmadığım ne var? Yine araçta gördüğünüz gibi bakın e, sürücü ve yan yolcu için airbagler var ön. Bir de yan ve hava bilmem ne e, airbaglerinden falan bahsediyor ama şurada bir airbag yazısı var. Yine e, sürücü koltuğunun yan tarafında bu şekilde bir airbag yazısı var. Ama nerede nasıl çıkıyor onu ben bilmiyorum tabii ki. E, şurada yine airbag ile ilgili bir düğme var. On off yazıyor. Onu sanırım iptal mi edebiliyorsun nedir? Onu da bilemedim. Teknik detay bunlar çünkü teknik detaya girmiyoruz. Yine aracımızın arka koltukları tekli ve çiftli olarak yatırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi hemen şunu bir göstereyim. Ayrıca şu baş kısmını çıkartmanıza gerek yok. Ben birkaç defa kullanmıştım. Ha, şunu biraz çıkartıyorum. Şu bakın, ee, biraz çıkartıp şöyle yatırıyorum ben. Biraz daha çıkartmam lazım sanki. Evet, biraz daha çıkarttım. Ha, şu şekilde yatırdım her ikisini de. Biraz tabii önle arka arasında seviye farkı olduğu için bir Golf'ünkü kadar kullanışlı diyemem ama yine de e, oldukça işe yarıyor diyebilirim. Şurada bir seviye farkı oluşuyor ama onu da belirteyim. Hoppa, şöyle oturttuk. Evet. Şu, a, ön koltukların arkasında şu şekilde her ikisinde de cepler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir ayrıntı yapmışlar ama küçük bir cep daha oluşturmuşlar. Bu ne içindi? Bilemedim onu. Şimdi arka kapıların iç dizaynı da bu şekilde. Gelelim bir de motor kısmına bakalım. Şu altta tek elle bile kontrol edebileceğiniz şurada bakın bir şey var. Onu şöyle yukarı kaldırıp açabiliyorsunuz. Ama şimdi bakın tek elle çekim yapıyorum ya. <laughs> Bunun kötü diyebileceğim yanlarından bir tanesi basit bir teferruat gibi ama tabii Golf'te bile iki bin bir model Golf'te bile artık otomatik bir e, sistem olduğu için şimdi bu bana garip geldi. Bakın tek elle şimdi zorlanıyorum. Bakın kaputu dayamak için şu şekilde son derece basit bir sistem yapmışlar. Ee, o bizim diğer araçlarda gördüğümüz otomatik pistonlu sistem bunda yok maalesef. Dediğim gibi teknik detaylara girmediğim için hiç bununla ilgili bir açıklama yapmıyorum. Sadece motor bölümünü gör, görün diye kaputu açtım. Yine Skoda'lara özgü şöyle bakın Su koymak için şöyle bir aparat geliştirmişler. Ee, çok gerekli miydi bilemedim. Hmm. Yani dışına su taşmasını engelleyen bir şey bu. O kadar, başka da bir şey yok. Ama en azından görüntü güzel. Onu söyleyebilirim. Bu kadar. Arkadaşlar videonun sonunda genel olarak söylemem gerekirse, ee, başta da söylediğim gibi ben bu aracı yaklaşık beş altı aydır kullanıyorum. on bin kilometreye yaklaştım. Hem şehir içinde hem de İstanbul, Antalya, İzmir, İstanbul, İzmir, Antalya gibi uzun yollarda dört beş defa kullandım. Şehir içi performansını özellikle şu anlamda çok beğendim arkadaşlar. Az önce e, vitesle ilgili modları göstermiştim ya. D modunda arabayı kullandığınız zaman araba son derece kontrollü. Öyle hoplama zıplama olayı hiç yok. Dolayısıyla hani gaza bastım da öndeki aracı çarpacağım falan gibi bir durum zaten söz konusu değil. E, sensörler de sizi uyarıyor. Çok fazla yaklaştığınız zaman zaten sensörler her yerden kırmızı e, çerçeveler belirleyip sesli bir şekilde sizi ikaz ediyor. O bakımdan şehir içinde e, gerçekten kullanımı çok kolay bir araba diyebilirim. Ama tabii şehir içinde yakıt tüketimi de oldukça artıyor. Onu da belirtmem lazım. Ee, uzun yollarda, otobanda ve şehirler arası yollarda da e, yine performanstan son derece memnunum. Yani e, gaza dokunduğunuz zaman araba sizi kesinlikle mahcup etmiyor. E, bunun azami hız normal özelliklerinde baktığınız zaman iki yüz iki olarak gösteriliyor ama ben bir defa e, denedim. E, iki yüz on ikiyi çok rahat gördüm. Ondan sonra bıraktım. Yani iki yüz ona çok rahat çıkıyor araba. Yani düz yol için söylüyorum bunu. E, o bakımdan uzun yolda işte kamyon sollayacağınız zaman, e, tır falan sollayacağınız zaman veya diğer araçları sollayacağınız zaman özellikle spor modunu aldığınız zaman arabayı e, orada sizi hiç mahcup etmiyor ve çok rahat ve çok seri bir şekilde sollama yapabiliyorsunuz. E, ama yakıt tüketimi olmasını istiyorsanız da e, arabayı doksan yüz on kilometre arasında kullanırsanız yakıt tüketimi oldukça fazla düşüyor. Ben biraz e, hız yapmayı sevdiğim için <laughs> biraz e, o konuda çok iyi olduğumu söyleyemem. Ama birkaç denedim. doksanlarda yüzlerde gittiğim zaman araba beşin bile altına bazen düştüğünü gördüm. dört nokta sekizleri bile gördü. Ama dokunduğunuz anda şöyle bir yüz kırk yüz ellilere çıktığınız anda hemen e, araçta yakmaya başlıyor. Onu da belirteyim. E, arabanın ben hem modelinden hem görüntüsünden bakın B segment bir araba olmasına rağmen özellikle şu ön e, dizaynı falan çok çok hoşuma gitti. E, gayet de spor bir görünüm var arabanın. Geriden baktığınız zaman da sanki büyük bir araba e, geliyor hissiyatı da oluşturuyor bu arabalar. E, Bütün lambalar L E D lamba, bütün farlar, sinyal lambalar falan tamamı. Onları aslında bir karanlık ortamda çekseydim e, çok daha etkili olurdu ama şimdi ona belki zamanım kalmayabilir. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Ee, özellikle uzunlar yaktığınız zaman çok kilometrelerce ötesini çok rahat e, aydınlatabiliyor. O bakımdan da çok memnunum. E, aynaların görüş açısı gayet güzel, fena değil. E, ben gerçekten e, hem görüntü itibariyle hem de performans açısından e, şu ana kadar son derece memnunum bu araçtan. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.